Merhaba arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bugün size Fransız edebiyatından naturalizm akımının başyapıtlarından bir tanesini, Emile Zola'nın Germinal isimli eserini paylaşacağım. Harun hocam hayırdır bir eser paylaşıyorsun ama elinde iki tane kitap var diyenler olacaktır. Hemen izah edeyim. Arkadaşlar biliyorsunuz ben tercüme konusunu çok önemsiyorum. Doğru bir çeviriden okunmamış bir eserin okunmadığını düşünüyorum. Bunu defalarca dile getirdim, getiriyorum ve getireceğim. O yüzden ben bu eseri İş Bankası Yayınları'nın çevirdiği Hasan Ali Yücel Klasikleri dizisinden okudum. Kim çevirmişti orada arkadaşlar? Hemen söylüyorum. Bertan Onaran. Peki Bertan Onaran çevirisini beğendim mi? Kesinlikle çok beğendim. Güzel mi? Güzel. Okunur mu? Mutlaka okunur diyorum ve hemen ben bu eseri daha önce de yine okudum. Yani bu eseri bu ikinci okuyuşum. Daha önce Yordam'dan çıkan kitabı okumuştum. Onu kim çevirmişti? Hamdi Varoğlu. Peki Hamdi Varoğlu nasıl çevirmiş? Evet, o da gerçekten güzel çevirmiş. Şimdi çok böyle kıyas yapmak arzusunda değilim ama yine de kendi izlenimimi paylaşacağım. Ben öncelikli olarak Bertan Onaran çevirisini tercih ediyorum. Ama elinizde Yordam'ın çevirdiği eser varsa kesinlikle bu da güzel bir çeviri. Farklı bir çevirmen ve yayın evi arayışına girmenize de gerek yok diyorum. Ve şimdi gelelim Germinal'e. Germinal İngilizce germinal diye okunuyor. Fransızca telaffuzuna baktım, germinal diye böyle değişik bir telaffuzu var. Ben ne İngilizce ne Fransızca kendimi zorlamayacağım. Madem ki Türklere ve hitap ediyorum, o zaman Türkçe yazıldığı gibi okunur deyip Germinal demeye devam edeceğim. Arkadaşlar, şimdi bu eserle ilgili altını çizmek istediğim bir şey var. Geçenlerde ben bir video paylaştım. Videoda 100 tane eser paylaştım. Dedim ki bir arkadaşımın isteği üzerine kütüphane yapıyorum. Bana hocam 100 tane kitap beğenir misin demişti. Ve ben 100 tane kitaplık bir liste paylaştım. Bazı eleştiriler geldi. Eleştiriler değerlidir ve kıymetlidir. Ama en çok gelen ve en sık yapılan eleştiri, neden bu listede Germinal yok? Germinal olmalıydı dedi arkadaşlar. Arkadaşlar, Germinal o listede olmaya layık bir eser değil demedim ki. Ben sadece bir arkadaş için oluşturulan ilk defa bir kütüphane yapmak isteyen kişi için 100 tane eser beğenmiştim. O listede Germinal'in olmaması demek Bu eserin değersiz bir eser olduğu anlamına gelmiyor. Eğer ben 100 kişilik, özür dilerim 100 kitaplık bir liste oluşturacak olsam, yani en iyiler diye, mutlaka ilk 20'de yer alacak bir eserdir bu eser ve gördüğünüz gibi çok değer verdiğim için de sizlerle bu eseri paylaşıyorum ve tanıtımını yapıyorum. Şimdi bu iki defa okuduğum, çok değer verdiğim bir eser. Emile Zola benim hayatımda ciddi karşılığı olan yazarlardan bir tanesi. Her zaman söylediğim bir şey var, hatırlayacaksınız. Benim için en büyük edebiyat Rus edebiyatıdır. Ama Rus edebiyatıyla at başı gidecek dünyada ikinci bir edebiyat varsa bu Fransız edebiyatıdır. Ruslar mı Fransızlar mı? Ruslar mı geçer Fransızlar mı geçer gibi komik bir tartışma içerisine asla girmeyeceğim. Hem Fransızlar hem Ruslar gerçekten dünya edebiyat ailesinin en saygın iki bölümü. Ve işte o Fransız edebiyatının dev isimlerinden bir tanesi de Emile Zola. Emile Zola'nın bir özelliği var arkadaşlar. Onunla ilgili okuduğum bazı şeylerde işte naturalizm akımının önemli temsilcilerinden bir tanesidir ifadesi kullanılıyor ki bence doğru değil. Bence Fransız edebiyatında naturalizm akımının en değerli, en önemli değil. Yani en önemlilerinden bir tanesi, önde gelenlerden bir tanesi değil, birincisi. Fransız edebiyatından naturalizm akımı denildiğinde akla gelen isim Emile Zola'dır. Ve Emile Zola'nın verdiği eserler bu alanda her biri bir başyapıttır. Özellikle işte bu Germinal, Meyhane, efendime söyleyeyim Nana isimli eserleri başta olmak üzere. Şimdi bu kitapla ilgili arkadaşlar bana şunu söylüyorlar bazen. Hocam kitapların hep güçlü yönlerini söylüyorsun. Biraz da kitapları böyle eleştirebileceğin yönleri yok mu? Onları söylesem falan diyorlar. Arkadaşlar şimdi bu eser çok güzel, çok harikulade bir eser, keyifle aldım. Ama emin olun herkesin alıp da elini okuyabileceği bir eser değildir. Niye? Çünkü bazı insanların uzun betimlemeler ilgisini çekmiyor olabilir. Mesela burada naturalizm akımının en önemli özelliği nedir? Siz iğreneceksiniz, tiksineceksiniz, ahlaki bulmayacaksınız diye mevcut olan, doğada var olan, sosyal yapı içerisinde var olan hiçbir şeyi esnetmez, yumuşatmaz, onu farklı bir kalıba dökmez, süslemez. Bütün çıplaklığıyla cart diye ortaya koyar. Bu bazı insanları rahatsız edebilir. Mesela bu kitaptaki bazı cinsel tasvirler veya bununla ilgili ki değineceğim ona, ayrıyeten değineceğim.
Bazı şeyler bizim ahlak dünyamıza uygun olmayabilir, sizinkine uygun olmayabilir veya bu ne ya, ne lanet şeylerden bahsediyor diyebilirsiniz. Mesela kitapta Fransızca isimlerin telaffuzu bizim için biraz zor ve isimler çok birbirine benziyor. Lan bu bu muydu, bu bu muydu diye birbirine benzeyen yakın isimleri karıştırma ihtimaliniz de var. Ana ondan değil lan şundan bahsediyormuş dediğiniz anlar da olacak. Bazı betimlemeler hoşunuza gitmeyebilir. Kim insanlar betimlemeyi sevmez. Sade, yalın bir şekilde hikayenin akıp gitmesini ister. Ama kimi insanlar sade, yalın bir şekilde hikayenin akıp gitmesini istiyor diye şimdi bu dev yazarlar betimleme yapmasınlar mı abi? Bu biraz da okuyucunun kendisiyle ilgili bir durum. Mesela işte Fransız aydınlanması, Fransız aydınlanması sonrası dönem burjuvazi ve işçi sınıfı arasında oluşan çatışmalar sizin ilginizi çekmiyor olabilir. O dönemin Fransa'sı, Fransa'nın çatışmaları, iç yapıları, tarihi olaylar, siyasi gelişmeler sizin ilginizi çekmiyor olabilir. İlginizi çekmediği için veya o konularla ilgili hiçbir bilgi sahibi olmadığınız için abi sıktı biraz ya deme ihtimaliniz de var diyorum ve tekrar esere dönüyorum. Şimdi <clears throat> Emile Zola'yı en güçlü kılan şeylerden birisi şu arkadaşlar. Adam masa başında oturup üfürmemiş. Masa başında oturup da işte madendeki işçinin yaşamını, işçilerin grevini, açlığını, sefaletini, perişanlığını, rezaletini, ahlaksızlığını, çökmüş yaşamlarını anlatmıyor. Emile Zola ne anlatıyor size? Meyhaneyi mi? Emile Zola meyhanede dibine kadar içip sarhoş olup tekmelenip evine giden bir adam. Ondan sonra yazıyor yeri geldiğinde. İki Emile Zola size bir madeni mi anlatıyor? O madenin içerisinde bir işçi gibi çalışıyor. Orada bulunuyor. O havayı teneffüs ediyor. O yaşamı paylaşıyor. İşçilerle birlikte ortak bir yaşam dilimi ve zamanı oluşturuyor. Onlar ne yaşıyorsa aynısını yaşıyor. Yeri geliyor isim değiştiriyor. Madene giriyor. Kendini hiç belli etmeden onlardan biriymiş gibi davranıyor. 1860'lı yıllarda Kuzey Fransa'da konuyla ilgilenenler bileceklerdir. Çok meşhur, ünlü ve bütün dünyada yankıları olan maden grevleri olmuştur. Emile Zola bunları gazeteden okumaz. Emile Zola oraya gider. İşçilerle birlikte madene iner. Grev yapan işçilerin arasında yer alır. Onlarla birlikte slogan atar. Onlarla birlikte job yer. Onlarla birlikte aç kalır. Onlarla birlikte madenin o kömürün kokusunu ciğerlerine çeker. Onların yaşadığı o en sefil, sefih, rezil, yani böyle Ahmet Kaya'nın var ya bir şarkısında, ne kadar rezil olursak o kadar iyi diyor yani bir şarkısında. Tıpkı bunun gibi. Bütün o rezillikleri, perişanlıkları o işçilerle birlikte yaşar. Adam yaşadığını anlatıyor, hikaye anlatmıyor. Ben kitabı okurken şunu söyledim. Ben Emile Zola'nın Germinal isimli eserini okumadım, yaşadım. Çünkü yazar yaşamış, yazmış. Biz de onun yazdığını adeta yaşıyoruz. Onlarla birlikte o asansörle nefesin gittikçe darlandığı, göğüslerin sıkıştığı, oksijenin azaldığı madenlere adeta onlarla birlikte indim. Nefesimin kesildiğini hissettim. Hani oradaki yaşlı bir tanesinin nefes alıp vermekte zorlanırken üşüyor musun diye sorulduğunda vücudumun her zerresinde bana bir ömür yetecek kadar kömür ve kömür tozu var ifadesini adeta yerinde gördüm. Adam böyle tükürürken sanki üstüme tükürdü. Sarhoş olurken sanki gelip benimle sarhoş muhabbeti yaptı. Yazar dediğim gibi zaten naturalizm edebiyatının en önde gelen ismi. Bu akımın öncüsü. Otomatikmen tamamen gerçekçi bir üslupla yazıyor. Yani size anlatırken lan şimdi bunu ben anlatacağım ama Türkler şimdi orada okuyup vay be şerefsiz Fransızlara bak lan ne kadar ahlaksız adamlarmış der. Veya işte İranlılar veya Araplar veya Amerikalılar veya efendime söyleyeyim Almanlar, İngilizler vay be neler oluyormuş lan adamların ülkesinde der. Adamın böyle bir derdi yok. Veya sizin Ortodoks ahlakınıza, Katolik ahlakınıza, İslam ahlakınıza, Marksist ahlakınıza veya Kant felsefenize uyar uymaz yazarın böyle bir derdi yok. Adam naturalist, yani doğada gördüğünü, yaşamda gördüğünü sağını solunu törpülemeden olduğu gibi cart diye önünüze koyuyor. <laughs> Mesela o maden işçilerinin aile yaşamını tasvir ederken düşünebiliyor musunuz? Siz bir aileniz var, eşiniz var, orada kızlarınız var, çocuklarınız var. Yaşlı bir adamı evinize alıyorsunuz, evinizde kalıyor. Genç bir maden işçisini işte bir kuruş daha fazla alabilmek veya eve bir fazla ekmek girsin diye evinizde alıyorsunuz. O maden işçisi genç, siz eşinizle, kızlarınızla şurada yemek yerken üzerinde hiçbir şey olmadan anadan üryan, çırılçıplak orada banyo yapıyor. Veya bir aile bir aradayken hemen yan tarafta birileri çiftleşiyor veya madende <coughs> okurken diyorsunuz ki ya Emile Zola abi senin de hiç elinin ayarı yok. Yani ne bileyim hani azıcık daha böyle bir üstünden geçsen ya da ne bileyim azıcık daha böyle bir yanından dolaşsan ya da azıcık daha şöyle bir mevzuyu yumuşatsan, adamda öyle bir şey yok abi. Pisliği olduğu gibi üstünüze atıyor. Veya işte ahlaki kriterleriniz onun hiç umurunda değil. O gördüğünü yaşadığını bütün çıplaklığıyla kaldırıp önünüze atıyor. Ve siz o kitabı okurken o evlerdeki pis koku, madendeki kir, meyhanelerdeki o pis hava, her şeyi adeta yaşıyorsunuz.
Emile Zola. Fransız devrimi, evet bir özgürlük, bir aydınlanma, kardeşlik, eşitlik, liberty, hepsine eyvallah. Ama ardından bir burjuva sınıfı oluşuyor. Burjuva sınıfı tamam, aristokrasi şöyle tekmeyi vurduğu gibi aristokrasiyi, aristokratları bir tarafa atıyor. Ama ondan sonra meydan kime kalıyor? Burjuvalara kalıyor. Burjuvaların sıfatı yok, ünvanları yoklar. Kont değiller, dük değiller, arşidük değiller ama abi para bende, şekil bende diyor adamlar. Niye? Çünkü para burjuvazide. Para burjuvazide. Bu esnada kitabımı acık ıslattım. Yayının bitmesini bekleyemem. Kitaplarım çünkü çok kıymetli diyorum. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Para burjuvazide. Ha, kral gitti. Aristokratlar da gitti. Ama bu sefer yerine para babası burjuvalar geldi. Ne olacak abi? Sanayi devrimi başladı. Binler, on binler, yüz binlerce işçi ama açlar. Ama sefiller. Ve bunu o kadar güzel veriyor ki. Bir dilim ekmek için madenin altında perişan olanlar, sersefil bir yaşam sürenler ama öte taraftan onların alın teri ve emeği üzerinden saraylarda, villalarda, katlarda, yatlarda yaşayan bir zengin sınıf. Ve işte bu iki sınıf arasındaki mücadele, bu iki sınıf arasındaki çatışma. İdeolojik gözlüklerle bakmayın. Hemen bir ön yargı devreye sokmayın. Ha lan işçi sınıfı, proletarya, burjuvazi, komünist lan bu adam deyip de kitaba yazık etmeyin. Ne anlatıyor ve nasıl anlatıyor, buna odaklanın. Gerçekten değerli bir eser. <clears throat> Şimdi orada benim çok dikkatimi çeken şeylerden biri de hani madende grev olunca ya insanoğlu böyle bir canlı işte. Grev yapan aç kalma pahasına, açlıktan ölme pahasına mücadele eden işçilerin önündeki en büyük engel ne fabrika müdürleri, ne madenlerin sahipleri, ne jandarmalar, polisler, işçilerin önündeki en büyük engel kendileriyle aynı açlığı, aynı yokluğu, aynı perişanlığı paylaşan diğer işçiler. En büyük engeli onlar çıkartıyor. Ve o kadar çok şey var ki içerisinde, okuduğunuzda göreceksiniz. Kahraman gibi ortaya atılıp daha sonra küçücük bir ustabaşı teklifliği karşısında bütün değerlerinden vazgeçenler.
En küçük bir maddi çıkar için insani, vicdani, ahlaki bütün değerlerini satanlar. Abi ne arıyorsan var kitabın içerisinde. Hem dönem Fransa'sı, hem işte işçi sınıfı, burjuvazi arasındaki çatışmalar, hem o çatışma sürecinde bir de bireyleri tek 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 cımbızlıyorsunuz hikayenin içerisinde. Onlar üzerinden insan tahlilleri, insan karakteri analizleri, en küçük bir menfaat karşısında ruhunu satanlar, ne olursa olsun inandığı değerlerden asla vazgeçmeyenler. Etienne baş karakter. Fransızca tercümesi nasıl bilmiyorum da Türkçe Etienne. Ve diğer esas kız Catherine. İkisi arasındaki hikaye. Catherine'in bir dilim ekmek için eşiyle veya sevdiğiyle veya ailesiyle nasıl birlikte omuz omuza mücadele verdiği. Emile Zola'nın hikayelerinde kadın karakterler çok edilgen değildir. Olayın içindedir ve hayatın aktif bir öznesidirler. Hulasa arkadaşlar, kitapla ilgili söylenecek, anlatılacak şey çok. Kült bir eser. İyi kitap okurları için tavsiye ediyorum. Yani sıfırdan başlayan, abi hayatımda elime kitap almadım ki ya diyenler için doğru bir başlangıç kitabı değil. Ama evet, ben bir okurum, birçok da kitap okudum. Yabancı değilim bu tarza diyenler için önerebileceğim bir eser. Hani iyi kitap okurları için, abi ben kitap okurum, kitap bizim işimizdir diyenler varsa tamam, işte bu kitap tam sizin için. Alın ve okuyun. Ben tabii ben bu kitabı okurken çok duygulandığım anlar oldu, heyecanlandığım anlar oldu. O grev anları, direniş anlarında heyecanlandım, olayın içerisine girdim. Çok acı şeyler oluyor. Oralarda çok duygulandım, hislendim, hüzünlendim. Ama o madende, o madenin içerisinde mahsur kalanlar, acı çekenler, mücadele edenler, tabii ki hatırlarsanız Ermenek'te bir madeni su basmıştı ve birçok maden işçisi hayatını kaybetmişti. Orada bir tane annenin benim oğlum yüzme bilmez ki acaba ne yaptı deyişini aklıma geldi, gözyaşı döktüm. Soma'da maden altında kalıp ölüp hayatını kaybedenler aklıma geldi, yine gözyaşı döktüm. Ermenek'te çöken madenin altında kalan maden işçilerimiz aklıma geldi. Onlar için de yine gözyaşı döktüm. Hatırlayın, o madende çamur içerisinde kalmış, ölümden kurtarılmış, yarı baygın bir vaziyette çamurlu çizmeleriyle ambulansa bindirildiğinde temiz ambulans sedyesine uzanmayan, bacım uzatırsam bu çamurlu ayaklarımla kirletirim ben buraları diyen o maden işçisi aklıma geldi, yine gözyaşı döktüm.
Bu kitabın tanıtımı vesilesiyle Soma'dan Ermenek'e, Ermenek'ten Zonguldak'a, ülkemizin dört bir köşesinde ve sadece ülkemizde değil, dünyanın dört bir tarafında helal ekmek için alın teri döken ve bu yolda hayatını kaybeden bütün maden işçilerini rahmetle ve saygıyla anıyorum diyorum ve burada bağlıyorum arkadaşlar. Siz bana bu kitap niye 100 kişilik listede yok dediniz. Buyurun işte ben size o kitabı özel olarak tanıttım diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Başka bir kitap tanıtımında tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.